Küçük çeşitli kalplerimiz var.
Evet, evet.
Kalplerin tabii büyük küçük olması fark etmiyor. Herkesin vücuduna göre bir kalbi var herhalde.
Kesinlikle.
Yaklaşık bizim kalp atımımız ne kadar dakikada?
Ortalama 65-75 arası ama Aytuğ Bey biz 60 ile 100 arasını normal kabul ediyoruz. 60'ın aşağısına, 60'ın altındaki değerlere nabızda yavaşlama diyoruz. 100'ün üzerindeki değerlere de taşikardi veyahut kalp atışlarında hızlanma diyoruz.
Peki bazı insanların mesela gerçekten şimdi 60 ile 100 arası normal deyince benim mesela sürekli 90.
Hı hı.
Devamlı 90 atıyorsa kalbim, bu normal mi sayılıyor sizin tarafınızda?
Hı hı, hı hı. Şöyle şimdi mesela egzersizin önemi de burada çıkıyor aslında. Düzenli egzersiz yapanlarda kalp nabızla birlikte, tansiyonla birlikte kalp atışları zaman içerisinde daha az seviyelere iner. Şöyle söyleyeyim, gerek kan basıncı veya tansiyon, gerek kalp atışları ne kadar aza yakınsa veya 60'a yakınsa örneğin veya 70'e yakınsa kalp o kadar az yorulur. Daha verimli çalışır, daha az yorulur. Çünkü şimdi siz zannetmeyin ki kalp yüzmekle, yürümeyi, bisiklete binmekle, dans etmeyi ayırt ediyor. Hayır, onun için hiçbir şey fark etmez. Kalp için önemli olan ne kadar oksijen tükettiği. Bu oksijen tüketimine de en büyük etkiyi yapan şey nabızın yükselmesi.
Yani şöyleyse diyelim ki
Hı hı.
bununla herhalde
Evet.
bunun arasında bir yorgunluk farkı olacaktır kalpte, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bir tanesi sürekli tık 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 çalışan bir mekanizma yoracaktır bizi.
Hı hı. Evet.
Peki neden öyle oluyor?
Kesinlikle.
Egzersiz dediniz. Egzersiz yapanların biz ileri yaşlarda nabızlarının daha düşük olduğunu biliyoruz. Niye öyle oluyor? Badi bu arada heyecanlandı. O da katılmak mı istiyor konuşmaya acaba?
Yok yok. <laughs> Yok, o şimdi stüdyoyu yadırgadığı için birazdan şey yapacak Aytuğ Bey, merak etmeyin.
Tamam. Peki. Neden bizim kalbimiz eğer spor yaptıysa ileri yaşlarda daha yavaş atıyor?
Hı hı. Şimdi kalp form grafiği dediğimiz bir ölçü var. Kalp nasıl ki ilaçlarınızın dozları var. Örneğin 20 miligramlık ilacı 5 miligram aldığınızda bir etki sağlamıyor. Egzersiz ve kalp için aynı şekilde. Hedef kalp hızına ulaşmanız gerekiyor ve bu hedef kalp hızına göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi ne kadar formsuz ve ideal kilonuzdan uzaksanız bu hedef kalp hızına o kadar çabucak ulaşırsınız. Ama ileri yaşlara vardığımızda işte her gün 30 dakikalık, Nevres Hoca'nın söylediği gibi 30 dakikalık veyahut 20-25 dakikalık yürüyüşlerinizi yaptığınız zaman bu kalp hızı da Aytuğ Bey'in de söylediği gibi daha ikinci örnekte gösterdiği gibi şu şekilde geri dönüyor. Ve böylelikle kalbinizi daha ekonomik kullanıyorsunuz. Kalp atışlarını az tutarsanız da ömrünüze bu o kadar uzun şekilde yansıyor.
Peki bir takım kalp seslerimiz var şimdi.
Hı hı.
İsterseniz yönetmenimizden rica edelim bize versinler stüdyoya.
Hı hı hı.
Onları bir duyalım. Siz de bir bakalım profesyonel bir kulak olarak değerlendirin onları.
Galiba.
Bu nasıl bir nabız sesi?
Evet, bu düzenli atan bir nabız sesi. Kalbin iki hareketi var. Kasıldığı zaman vücuda kan yolluyor. Beyin dahil, işte böbreklerimiz, bütün iç organlarımız bu şekilde kanlanabiliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz konuştukça o heyecanlandı galiba.
Aa evet. <laughs>
Ritmi artıyor gider. <laughs>
Umarım seyirciler öyle olmamışlardır. Buyurun.
Evet, kalbin bir kasılması bir de açılması var.
Evet.
Yani aslında şöyle daha büyükten bir bakalım isterseniz.
Evet. Tamam, tabii ki.
Kalbimizin bir üst kulakçıklar bir de alt karıncıklarımız var değil mi?
Hı hı hı.
Bu esas hikaye karıncıkların kasılması ki kalbi atan.
Hı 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 hı.
Bunlar bir kasılıyor bir açılıyor.
Kesinlikle.
İkisine ses mi duyuyoruz?
İkisinde de kalbin içindeki, burada var mı bilmiyorum, kalp kapakçıklarının kapanma sesini duyarız.
Tabii burada vardır, ben açayım size.
Kalbin içinde 4 tane odacık var ve her biri birbirine kapıyla açılıyorlar. Bu kapıların kapanma sesini duyuyoruz biz. Kalp atışları onlar. Evet. Burada şurası, şurası bir ve diğeri burada gözükmüyor.
Şu kapakçıklar yani içerideki. Bunlar kapak sesleri mi bu gelenler?
Evet, kapanma sesleri kapan.
Yani biz çünkü izleyicilerimize kalp kapakçıklarını konuştuk.
Hı hı.
Bunların kireçlenmelerini, yetersizliklerini hepsini konuştuk.
Tabii, tabii.
Fakat bu sesin kalp kapakçıklarının sesi olduğunu konuşmadık. Sanki biz bunu kasılma sesi zannediyoruz.
Evet.
Halbuki kalp kapakçıkları.
Kapakçıklarının kapanması, açılma ve kapanması.
Peki çift ses var. Tık tık, tık tık, tık tık.
Evet. Bunların her biri, Aytuğ Bey, bunların her biri kalp kapakçıklarındaki daralma veyahut kan kaçırma veyahut yetmezlik dediğimiz kapakçıklardaki kaçırma ile ilişkili sesler olabiliyor ve bize dinlediğimiz zaman ipucu veriyorlar. Gerçi şimdi tabii,
Bir örnek verelim. Mesela şimdi şu biraz daha sesi yüksek verelim stüdyoya. Evet. Şimdi mesela böyle,
evet, üfürüm dediğimiz sesler. Şimdi normalde kapakçıklar kendi görevlerini yaptığı zaman hiçbir problem yok. Ama ne demiştik? Odalar arası, odacıklar arası kapılara benzetmiştik. Kapının kirişi çok sertse, kapıyı açmakta zorlanıyorsa o zaman Aytun Bey'in yaptığı sesi duyabiliyoruz. Üfürüm dediğimiz. Keza kirişler gevşemişse, kapı laçkalaşmışsa, gelen geçen giriyorsa, yani kan hücreleri rahatça dalıp çıkabiliyorsa o zaman da yine aynı sesi duyuyoruz. Dolayısıyla bu da bize bir hastalık olduğunu ve ileri tetkik yapılması gerektiğini söylüyor. Evet.
yani dinleyerek kalp hastalıkları uzmanları sadece kulakla dinleyerek, o stetoskoplarıyla dinleyerek değil mi?
Aynen öyle.
Bize kalp kapakçıklarımızın durumu hakkında bile çok ciddi bilgiler verebiliyorlar.
Kesinlikle.
Bütün bu seslerden dolayı.